Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum ve birçok gündür yoktum zaten ben. Zaten yoktum da. Evet, yoktum. Neden? Çünkü YouTube'u bırakmadım. Hala buradayım. Bir İstanbul'a taşındım. Ankara'dan İstanbul'a taşınmışım. Ona göre bazen yoktum. Ve bu oyunu oynamamın sebebi şu evi soymak. Zaten çok fakirim. Kalıntıdan kalan da bu ev bu adam yaptı. Ha, domuzuna bak, domuzunun bile şu kaskı var ya, şu kaskı var. Şu anda o elmas kaskı var. Şu anda o evde yok. Ben de onu gizlice soyacağım. Ama içeri girdim mi kapıdan hemen bir şey çalıyor. Düt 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 müdür müdür müdür. Ben şu anda tam evin yanından girip ya bu evin sahibi ben olacağım. Hadi başlayalım. Hadi kral, gittik. Ben buradan gireceğim. Şunu da kapatayım da. Ya da kapatmayayım ya. Hiçbir şey görünmüyor. Evet, şimdi gidelim yeniden. Bu arada videolarım çok iyi ilgi duymaya başladı. Burada ne? 16 abone oldum ben yokken. Evi de ne derinmiş ya adamın. Malikaneye mi giriyorsun? Ne yapıyorsun? He, şuraya bakalım. Ne ki bu kırılmıyor? Tahta. Sonra işte ışık göründü. Hadi gidelim. Çok ilgi duymaya başlamış benim videolarım. 100 görüntülemeye artık geçiyor. Bu da iyi bir like sayısı ve abone olur. Da. Neyse, kalmış. Eve bak ya. Şunu değiştirelim de anlamasın. Eve bak ya. Of. Çok kötü. Sandıkta Bu kardeşim. Of, altınlar, elmaslar. Vay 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 vay. Ev benim olsun ki. Ev benim oldu. Şunları da alayım. Giyineyim hemen. Of, çok iyi oldu. Şu kılıncı da alayım. Şimdi benim oğlum buranın zengini. Benim. Bulsanıza, bulsanıza, bulsanıza. Şu deliği de kapatmam lazım artık. Polis fark etmesin. Gelince söyleyeceğim ki benim evim ya. Bu hiç, bu işte buradan girdim ben. Bura zamanla otar ya. Ben bir de ona uğraşamam. Evde zaten satılıyordu sanırım da ben çaldım yine de. Param yok zaten. Yatağa bak. Yatağa lüks. Ben her zaman... Bu nasıl yatak ya? Ben her zaman torpakta uyuyorum. Yatak böyle mi oluyormuş ya? Aga be. Hiç görmemişim ben yatak. Ben biraz gideyim ovalayayım be. Rahatlarım belki. Domuz zaten oldum ama Müslümanım ben. Evet, gidiyoruz. Bu ne ya? Bu kadar da olmaz benim kafama açsa. Bu benim tarafa gitse hiç yani tahtalı göğe. Ha, öleceğim la. O ne? Yok ya. Hazine sandım. Gidiyorum. Tüm her şey benimdir. Tüm her şey benimdir. Bir de altın zırhla. Bunu ne yapıyorsun kardeşim sen? Bunu altın zırhla ne yapıyorsun sen? O ses ne ya? Ben o ev bu tarafta da zaten domuz eti yemiyoruz. İnek işte. İnekciğim, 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 inekciğim. İki vuruş vurayım sana böyle. Kaçmasana oğlum. Acıttı mı şimdi? Acıtıyor mu? Hı? Ah, bunu çok özlerim. Her zaman yerim. Neredesin tavuk? Ne yapayım? Ölüyorum. Gideyim şunları pişireyim. Ah, taş yok. Fırın var mı içeride? Yok be ya. Oh, kadar zengin adamsın. Adam mısın ama? Arkadaşlar bu kadar zengin adamın, bu kadar zengin adamın Çıktığım malikane. Ya. Fırınsız bir şey mi olur? 8 tane lazım şimdi. Şimdi bana mı eziyet çektiriyorsunuz şimdi şunları? Almıyor. Almıyor. 8 tane lazım sana. Zaten bir olta 9 tane 9 tane. Ortayı saymadım. Ben bir şey görmüyorum ha orada. Şunu da kazayım. Kazılmıyor. Ha, şimdi ben gidiyorum. Ya. Direktle gideceğim ben. Bassana ha. Bu kadar zengin adamsın. Adamsınsa yapsana şu. Ben şimdi ben şunu da çeksem ötmeyecek. Otomatikman bana geçti zaten. Evet, ötmedi. Yes. Başka ne yapacaktık? Bir crafting table'ı bir... Ya şu sandıkta küfür etmedim. Küfür etmedim. Kazmalar elimde. Balta olmalıydı ama kazma var. Kazmalar elimde. Çok yaşarız Selim de. Selim dedi. Heh, şimdi açayım şunu. Crafting table için zaten 4 tane lazım. Ha, oldu şimdi. Bir tane 4 tane crafting table yapıyor. Hatta ben crafting table'ı şimdi yapabilirim ki. Al, yaptım. Neyse. Gideyim ben. Baltalar elimizde birçok yer var. Ama benim elimde kazma var. Crafting table nerede? Burada. Şunu koyayım şuraya. Sonra buradan bir fırın çıkartalım. Ana ortaya bir şey koymuyor muyduk ya? Öyle.